Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fadimana gülü, hatmi çiçeği olarak bilinen çiçekle geldik. Biz bu çiçekleri toplayarak kış aylarında özellikle boğazımız ağrıdığı zaman sütle kaynatıp o şekilde tüketimini yapıyoruz. Bu yüzden yaz aylarında hatmi çiçeği çiçek açtıkça böyle toplamaya geliyoruz. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak için bu videomuzu başlattık. Umarım videolarımız hoşunuza gidiyordur ve bilgileniyorsunuzdur. Eğer videolarımızdan bilgileniyorsanız arkadaşlar bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup zil butonunu açmayı, böylece diğer gelen videolardan haberdar da olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izledikten sonra beğen butonuna basıp aşağıya yorum atarak bize ve kanalımıza destek olabilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz hatmi çiçeği açık pembe tonunda e, çiçek açıyor. Bunun her türlü çiçek açanı var arkadaşlar. Bordo, e, yani pembe, kırmızı o tonlarda. Evet, beyaz da çiçek açanı var. Bu tonlarda var. Böylece her gördüğünüzde alabilirsiniz. E, yeğenim de bizlere eşlik ediyor bu toplama işlemi yaparken. Onun da sesi geliyordur. Bunları arkadaşlar böyle çiçek açanları alıyoruz. Bakın. Aldıktan sonra bunları kurutacağız. Bakın daha önce çiçek açanlar da var burada. Onları da alıyorum. Şu şekilde. E, çiçek açmayanlara dokunmuyorum arkadaşlar. Şunu da alıyorum.
Açmış bunlar. Bunlara da.
Bir tane kaldı. Bunu da alayım.
Bunun dolmasını da yapıyorlar.
Bu çiçeğin dolmasını da yapıyorlar. Dolma yaparak da tüketiyorlar ama biz çay olarak tüketmeye daha çok özellikle dikkat ediyoruz. Hemen yolumuzun kenarında yine tekrar böyle toz pembe renkli hatmi çiçeğimizi bulduk arkadaşlar. Bunları da topluyoruz. Artık hatmi çiçeğinin zamanı geldi. Ahmet'i tut anne. Bakın hemen arkadaşlar toplamaya başladık. Videomuzun devamında bunu nasıl kuruttuğumuzu da göstereceğim sizlere.
Bunlar daha dolmayacaklar. Hepsi açacak.
Daha yeni yeni açmaya başladı arkadaşlar bu arada bakın. Tomurcukla hali. Şurada da birkaç tane kaldı. Bordo renkli açanı da bir ayrı güzel oluyor. Geçen sene burada o tonda açanlardı ama bu sene pek yok gibi. Şimdi buradan da artık ayrılıyoruz. Arkadaşlar burada da koyu pembe. Bakın şöyle.
Bunları da alıyoruz.
Ben bunu alalım. Sen
Şöyle göstereyim. Kamerada biraz kırmızıya dönük çıkıyor ama pembe arkadaşlar. Çingene pembesi. Bakın şöyle.
Dostum bu.
Sen.
Evet. Süt açam.
Evet. Diğerleri de var. Onu yapalım.
Şuraya da göstereyim. Bakın burada da yine çingene pembesi tonunda ama bunlar biraz daha küçük. Diğeri daha çok gelişmiş. Bakın şurada da bir tane. Hatta şöyle göstereyim. Çiçeklenmeye başlamışlar. Bugün arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Daha fazla çiçeklenmeye başlamış. Bunları da toplamaya geldim tekrardan. Şöyle. Şöyle bunları da alayım. Çok güzel de açmışlar bu şekilde. Üstlerinde böcekler var ama şöyle kapanmış olanları da alıyorum. Bakın şöyle. Buradan artık diğer tarafa gidiyorum. Şimdi diğer tarafa geldim. Şuradan şöyle sizlere göstereyim. Hatta biraz geniş alayım arkadaşlar. Ee, yine tepelerde var. Bu zaman zaman yine açmaya devam edecek. Bu arada faydalarını merak ediyorsanız kanalımızda mevcut. Ee, bu videomuzu yayınladığım zaman sizler için topluluk sekmesinde tekrar paylaşımda bulunurum. Ama eğer ki e, oradan bulamam diyorsanız da hemen oynatma listemize girerek e, doğada yetişen yabani bitkilerin şifaları oynatma listesinden ulaşabilirsiniz.
Çok değişik de açanlar. Bizim bahçede de koyu pembe tonu var. Tekrar böyle birkaç gün sonra geldiğim zaman yine bu şekilde açmış olacak bunlar. Bakın şurada da hop, yeni açmaya tomurcuklanmış, yarın açacak olan çiçek. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Şimdi arkadaşlar aradayken siz sevgili takipçilerime hemen mavi kantaron topladım. Buradan size kucak dolusu mavi kantaronla sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi diğer taraftan hemen hatmi çiçeğinin yanına geldim. Burada size harika renkleri göstereceğim. Bir yandan bunları da almaya başlıyorum. Burada yine tomurcuklanacak, yarın çiçek açacak olanlar. Şöyle biraz ileriye gidince arkadaşlar farklı tonlarını da görüyorsunuz. Bakın burada her geçen gün daha da fazla açmaya başlamışlar. Hemen bunları da alıyorum. Bunlardan e, bu yapraklardan horoz yapardık küçükken. O geldi bir anda aklıma. Şu açmış olan yapraklarından. Şu kurumuş olanları da alıyorum arkadaşlar. Yaprağı sönmüş. Bakın burada rengine bayıldığım diğer hatmi çiçeği. Mor arkadaşlar. Şöyle. Bunları da şöyle alayım.
Şu kurumuş olanları da alıyorum. Bakın. Burada da. Bakın burada da yine farklı ton. Bu da pembe tonunda. Bunları da alayım. Bu şekilde arkadaşlar açtıkça böyle birkaç güne bir toplamaya devam edeceğim. Sizler de etrafınızda görmüş olduğunuz hatmi çiçeklerini toplayarak kurutabilirsiniz. Umarım videomuz size bilgi vermiştir. Buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Şimdi artık nasıl kuruttuğumu sizlere göstermeye gidiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle toplamış olduğum poşetleri göstereyim. Şu şekilde koyacağım. Şimdi de bu diğer renkli olanları bu şekilde boşaltıp balkonumuzda biraz bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü içlerinde böcekler var. Ee, böceklerin ölmesini istemediğim için de ilk önce yıkamadım. O yüzden bu şekilde koyacağım. Kuruduktan sonra kullanıma hazır bir hale geldiği zaman e, çayını demlemeden önce yıkayıp içine atacağım ben. Sizler ilk önce yıkayıp daha sonra da kurutabilirsiniz. Birkaç gün bu böcekler gidene kadar balkonda, daha sonra e, dolabın üzerine koyuyoruz. Orası güneş almıyor ve güzel kuruyor. Buzdolabımızın üzerinde kurutacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kantaronlarımızı da şöyle yanına koyayım. Böcekler bu arada zamanla gidiyor. O yüzden hiçbir endişeniz olmasın.
Mavi kantaronlarımı da arkadaşlar bu şekilde bu şekilde hatmi çiçeklerimin yanına koydum. En çok burada bakın şu renge bayıldım. Bunu siz yokken toplamıştım. Böyle şöyle göstereyim. Çok güzel rengi var. Buraya kadar gelip bilgilendiyseniz videomuzdan lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı ve videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.